Tekirdağ Süleymanpaşa'nın en nezih mahallesi, Atatürk Mahallesi'nde, villalar bölgesinde, iskana alınmış, oturuma hazır, net üç yüz metrekare villamız sizi bekliyor. Süleymanpaşa'nın en seçkin okulları bu bölgede. Hemen yanı başınızda Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ne ait çay bahçesi, çocuk parkı, spor alanları ve yürüyüş parkuru mevcuttur. Semt pazarı beş yüz metre, zincir marketler yürüme mesafesinde yer almaktadır. Villanın geniş bahçesi hem araç otoparkınıza hem de keyifli vakit geçirmenize olanak sağlamaktadır. Villamız modern mimari öğelerin kaliteli malzeme ve işçilikle birleşiminden oluşmaktadır. kırk metrekare geniş salonu kalabalık misafirlerinizi ağırlamak için oldukça müsait. Tüm odalarda yer alan spot ve aydınlatmalar, artırılmış tavan yüksekliği ortamı daha da ferah kılıyor. Kantri tarzı mutfağı hem şık hem de fonksiyonel. Doğal ışık alan estetik mermer merdivenle çıktığımız üst katta, biri ebeveyn banyolu olmak üzere geniş üç yatak odası, banyo tuvalet ve iki balkon bizi karşılıyor. Teras kat altmış metrekare alanıyla mükemmel şehir ve panoramik deniz manzarasının keyfini rahatlıkla çıkartabileceğiniz büyüklükte. Bodrum katta ise geniş bir oda, ayrıca çamaşır odası, sauna ve tavana kadar mermerle kaplı, geleneksel Türk hamamı mevcut. Detaylı bilgi ve randevu için bizimle iletişime geçiniz. Tek yetkili gayrimenkul danışmanı Çağlayan Ceylan. Telefon sıfır beş yüz otuz iki altı yüz altı kırk iki doksan iki.